Merhabalar. Bu bölümümüzde sizlerle post prodüksiyon üzerine biraz çalışacağız. Arkadaşlar, post prodüksiyon aslında çok geniş ve kendi başına eğitim olacak bir alan ve zaten Photoshop eğitim setimde bu konuyu çok daha detaylı konuşuyoruz. Tabii ki Corona'nın da kendi frame buffer'ı üzerinden post prodüksiyon işlemleri yapabiliyoruz ve render işleri yapacaksanız az da olsa post prodüksiyon bilmek renderlarınıza hemen şöyle yarım kademe, bir kademe daha iyi bir görüntü sağlıyor. Aslında Corona kendi içinde de standart bir post prodüksiyon, siz isteseniz de istemeseniz de standart haliyle bırakırsanız uyguluyor. Bu bölümde anlattığım bazı konuları daha sonra daha da detaylandırıyor olacağız. Veyahut da bu bölümde anlattığım bazı şeyler arkadaşlar bu kursun direkt alanı değil. Photoshop'la ilgili anlatacaklarım için bunu söyleyebilirim. Yani bu bölümde anlattığım bazı konular için aa çok yüzeysel anlatılmış diye düşünmeyin lütfen. Zaten bu bölümdeki amacımız kendi projelerini çok detaylı çalışmaya başlamadan önce acil iş yapması gerekenlere yüzeysel küçük bir iki tane noktayı gösterip işlerini bir yarım tık daha iyi hale getirebilmeleri konusunda yardımcı olmak. Derslerimizde görüşmek üzere.